Ben Hasan, bugün sizlerle birlikte G T A Vice City Definitive Edition'ın ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümde oyuna giriş yapmıştık. Rosenberg'in bütün görevlerini bitirmiştik. Rosenberg miydi, Rosenberg miydi, ne sikimse artık onun bütün görevlerini bitirmiştik. Ve şimdiki bölümümüzde A görevleri ve e, Roberto Carlos, Roberto Carlos futbolcu amına koyayım dur. Carlos Diaz mıydı? Neydi Six artık? Bir tane adam vardı ya, tekneci mekneci ya, bizim ikinci bölümde görmüş olduğumuz bir dayı vardı yani. Onun görevleri açıldı. Onun görevlerine gideceğiz. Ee, bu A görevlerine gideceğiz ama bunun ikinci görevini ben video içerisinde yapmayacağım. Yani uçak görevini video içerisinde yapmayacağım. Ee, uçak görevini videonun dışında halledeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam bu bölümü de hatırlıyor olmam lazım. Bunu geçelim mi? Daha bunu düzeltmişler lan artık. Artık siyah Lamborghini şey limuzin gelip içi bembeyaz dışı bembeyaz olmuyor değil mi?
Come in and park yourself on the hide, son.
Selamünaleyküm. Üstüm biraz bok kokabilir, dikkat et.
I'm a new friend. I never had a friend at work before.
Evet, doğru hatırlıyorum diye düşünüyorum göreve. Ee, oyunun bu bölümlerini ben normal e, hani bu bölümlerini Diaz'ın malikanesine yerleşmeden önceki görevlerini e, daha çok seviyorum. Çünkü daha güzel aksiyon var yani. Ayakçılık işlerini falan seviyorum ben böyle tarz oyunlarda. Ne bileyim, daha hoş durmuyor mu abi? Mesela yükseliş var. Ondan sonra çok hızlı.
Just me. Nice ass, baby.
Senin kıçın güzel göt. Şimdi bu arabayı ben alsam. Heh, güzel. Amirim kırmızı ışıkta geçti. Ters şeride girdi, bilgin olsun. Terbiyesiz adam. Ya bir şey söyleyeceğim. Ya ben bu ipnenin öldürme işinden nefret ediyorum. Ayrıca bir de bütün silahlarımız da gidiyor. Yanına da yaklaştırmıyorlar. Nutter Tols yazsam sıkıntı. Yazmasam iki katı sıkıntı. Hani şu şekil bir sinsilik yapsak.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! To that psycho!
Me, me, me! Hello?
Ama bu böyle olmaz ki. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bu sikko görevle uğraşamazdım. Yalan yok. Bu sikko görevle uğraşamazdım. Bu arada ben yan, e, söylemeyi unuttum. Şimdi videodan videoya geçtiğim için. Yanınıza bir soğuk içecek almayı unutmayın. Ben kahve tercih ettim. Siz başka bir şey tercih edebilirsiniz. Sigara kullanıyorsanız sigaranızı almayı unutmayın efendim. Ben çünkü sigara aldım. Birazdan yakacağım. Eğer ki işten okuldan geldiyseniz yanınıza bir küçük bir tost ya da bir herhangi bir yemek yapıp yanınıza bir de küçük bir su çekip gelmeyi unutmayınız efendim, evet. Oh, çok hızlı söyleyince bende bir tıkanma oluyor ya. Evet, artık koşabileceğimizi düşünüyorum. Ya normalde hani bu bölümleri yapmam lazım. Daha hızlı yapmam lazım. Ama inanın bana, benim o bölümü yapmamamdan daha daha mutlu olacağız. Aynı bölümü kırk beş bin defa yapmaktansa bir bölüme Big Bang yazarım geçerim abi. Daha basit. Hani benim onu öldürme lüksüm yok. Hani adam yanlar yanına yaklaştırmıyor çünkü. Şu şekilde hızlı giderim. Abi şuradan uçacağım. Allah! Çok hoşuma gidiyor şuradan uçmak ama. Ama arabanın ağzına sıçtık değil mi ya? Araba aa. Ne olur kullanabilelim. Ah güzel. Çünkü bu araba çok hızlı. Dediğim gibi abi, e, A'nın ikinci görevine ve videonun dışında yapacağım. E, aksi takdirde onunla çok uğraşacağız. Hani onunla gerçekten çok fazla uğraşacağız. Hiç gereği yok. Lüzumsuz bir görev o. Hani Rockstar Games bile, yani Rockstar Games bile, Rockstar Games ne amına koyayım? Rockstar Games bile onu neden koyduğunu bilmiyordu. O derece bir gereksiz bir bölüm. Yalnız hakikaten oyunu bir ışıklandırınca falan oyuna can gelmiş amına koyayım ya. Vallahi oyuna bir can gelmiş hocam. Oyuna bir can gelmiş. Yine bizim telefonumuz çalacak muhtemelen. Ha, çalmadı, güzel. Bu bölüm ne bölümüydü ya? Bu bölümü hatırlamıyorum.
Mister Vercetti. Colonel. Thank you for coming. Please sit. Lobster.
Hmm, bunun suyu mu akıyor?
No, thanks. Uh, I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
Bardağın. Aklınıza gelen esprileri aklınıza tutmaya devam edin.
Carrying Gonzalez for years.
Masamda peçete olmasının sebebi otuz bir değil.
But now his incompetence reaches new heights.
Yemek yerken lazım oluyor. Ay, bunu biliyorum. Evet. Ben de hiçbir bölümü sevmiyorum amına koyayım ha.
Bak normalde ben video çekmeyi bu hafta içerisinde başlamayacaktım. Şimdi gününü söylemeyeyim, çok şaşıracağınız bir gün içerisinde çekiyorum o videoyu. O yüzden söylemeyeyim. Ee, normalde ben bu haftada başlamayacaktım. Önümüzdeki hafta bu oyunu çekmeye başlayacaktım. Ee, ama ve lakin hop. Ama ve lakin Vice City'yi o kadar çok çekmek istiyordum ki kendime engel olamadım ya. Kendime engel olamadım ve Vice City çekmek için ee, diyet yaptım. <laughs> Siz bana kilolusunuz dediniz ya, ben iki gün yemek yemedim. O bir tane o abi onun video neydi ya öyle ya. Ee, Vice City'yi çok daha önceden erken aldım. Normalde Vice City ee, daha geç bir zamanda çekilecekti. Ama dedim ki Vice City'ye bugün başlayalım. Ee, yani Vice City'ye dün başladık gerçi ama dedim ki Vice City'ye bugün başlayalım. Daha sonra devamını illaki getiririz bu oyunun. Ki bence böyle daha güzel oldu. Şimdi Gonzales. Ne haber şişko? Neredesin şişko? Teşekkürler oğlum. Bak. Geberin lan amına. Ne oluyor? Konuşarak anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Konuşarak anlaşabiliriz bence. Bence konuşarak anlaşabiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam şuradaydın. O zaman buradasın. Evet. Güzel. Sanırım o motor size benden, bana sizden çok daha lazım hocam. Ben o motoru alayım. Teşekkürler. Böyle motor kullanma sesi de çok güzel ya amına koyayım ya. Bir şey söyleyeceğim size. <clears throat> Daha doğrusu yaşı biraz böyle yirmi beş otuz yaşlarda olan e, abilerim ablalarım için soracağım. Bu oyunun araba açma kapak sesleri, e, Kurtlar Vadisi'nin ilk doksan yedi bölümündeki araba açma kapak kapatma sesi, yani kapıyı açma kapatma seslerine benziyor arabanın için. Gerçek hayatta da bu böyle miydi? Hani gerçekten bu böyle miydi? Çünkü aşırı bir benzerlik var. Gerçek hayattan bu arada bahsetmiyorum. Hani aşırı bir benzerlik var. E, Kurtlar Vadisi'ndeki araba kapatma açma sesleriyle, araba e, kapı açma kapatma sesleriyle. Ve benim çok hoşuma giden bir ses. Bilmiyorum sizin hoşunuza gidiyor mu? Ee, gerçek hayatta bu böyle miydi? Sadece bunu merak ediyorum. Şimdi şuradan sapalım. Bunun ikinci bölümünü... Aa, rüzgar efekti mi eklemişler?
You get your butt over here.
Evet, rüzgar sesi eklemişler. Rüzgar sesi eklemişler. Rüzgar sesi önceden yoktu. Mal Shuttle. Hmm. Eşek yediği bölüm müydü? Domuz muydu? Evet.
Tommy, come and join me.
Abi benim midem bulanıyor. Ne yiyorsun? Eşek yiyor herif ya. Eşeğin kafasını yiyor hem de ya. Abi, abi tamam anladık. Eşek eti seviyorsun. Biz Türk gençler olarak zor zamanlarda yedik. İki buçuk liraya döner diye sattıkları satılan eşek, eşek etlerini yedik. Afiyetle yedik. Sen bunu keyfi yiyorsun. Bir de eşek eti de yemiyorsun. Eşeğin kafasını yiyorsun amına koyayım. Eşeğin kafasını niye yiyorsun amına koyayım? Bu bölümü hatırlamıyorum bu arada. Bu hangi bölüm lan? Sanırım çatışmaya gireceğimiz bölüm. Şu silah aldırıyor bize. Elimizde yok. Elimizde yok. E, elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. Of. <laughs> Of, bunun esprisi çok ama çok çok iyi ya. Elimizde yok. Elimizde yok. E, elinize vereyim o zaman. O yok bu yok. <laughs>
Could have done some serious damage.
Tarihin ilk meme olabilir bu arada. Alışveriş merkezine mi gideceğiz biz? Okey, bu arada bu çocuğu görevi de hatırlıyorum. Allah bu bölümün belasını versin. Allah bu bölümün belasını versin hocam. Allah bu bölümün belasını versin. Ama küçük bir şey yapacağım. Siz görmediniz onu. Yok yok yok, görmediniz görmediniz. Sus lan karı. Selamünaleyküm.
The rain, she's very wet this time of the year.
Ha? Ha.
Ah.
O kim?
Look, Cortez sent me.
SWAT'ın ne işi var burada amına?
Oh, d'accord. Please, imperialist American pig that is propriété de votre gouvernement français.
F B I mı? Benim F B I ile bir işim yok abi. Beni Türk polisine emanet edin.
You're American idiots. They followed you here.
Ben Kolombiyalıyım. Beni Türk polisine emanet edin. Amına koyayım. Asansör nerede? Ananı sikeyim. Ananı sikerim. Amına koyayım. Öldük. Amına koyayım. Amına koyayım. on dört canım kaldı. Orospu evladı. Gel buraya. Arabadan iner misin? Motordan in.
Sıkmasınlar ölürüm. Sıkmasınlar ölürüm. Hayır. Sıkma sıkma sıkma. Konuşarak anlaşabiliriz. Uzlaşabiliriz. Hiçbir her konuda uzlaşabileceğimiz. İnsan insan konuşarak anlaşır. Hayvanlar koklaşarak anlaşır. Biz hayvan değiliz. Biz insanız. Lütfen konuşarak anlaşalım. Lütfen. Yalvarıyorum. Allah kahretmesin. Geliyorlar. Abla çekil önümden. Vallahi Allah'ın kitabını açıyorum seni. Bu oyunun aksiyonlu kısımları işte şimdi başladı. Allah kahretmesin. on dört canım var amına koyayım. Bu nasıl bir panik? Bu da nasıl bir tehlike? Selamünaleyküm. Bak bütün ekranı tükürük içinde yaptım. Vice City polisleri sizin yüzünüzden. Bence konuşarak anlaşabileceğimizi düşünüyorum ben.
Go run your mom over!
Merhaba ablacığım. Ha, bok yakalarsınız şimdi. Çok iyi basket oynardım eskiden. O yüzden deliği tutturuyorum. Benim bu götümü siktirme olayım bütün her şey beş yüz dolar için miydi? Ya orada can var, o yüzden aspirine yazıyorum. Hani orada az önce geçerken videoyu geri sarın bir beş on saniye. Hani o çiçeklerin, çiçeklerin orada bir heal vardı. Onu aldığımızı varsayın. Guardian Angel bu bölümü biliyorum işte abi. Şimdi Vice City başlıyor.
Tomas, I appreciate it. Forgive me for disturbing you.
Vice City'nin başladığı bölüm bu bölüm abi.
Diaz has asked me to oversee a minor business transaction, which is why I thought of you, my friend.
Let's hope it goes better than last time.
I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's men at the drop-off. Gracias, amigo.
Vice City'nin başladığı bölüm bu bölüm. Neden Vice City'nin başladığı bu bölüm diyorum?
Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Söyleyeyim. Ee, ilk bölümde teknede gördüğümüz şişko bir dayı vardı ya, böyle kırmızı gömlekli, kırmızı ve sarı şeritli bir gömleği vardı. İşte onun görevlerinin açıldığı bölüme gidiyoruz. Ee, bu bu kadar iyi bildiğim tek oyun bu arada G T A Vice City. San Andreas mesela bu kadar iyi bilmiyorum bölümlerinden. Ha, yine ilk on bölümünü iyi biliyorumdur. Yani ilk on bölümünü on beş bölümünü ezbere biliyorumdur. Ama ondan sonra abi he, olmuyor, bende devam gelmiyor. Yalnız arabalar benim çok içine alıyor ya şu an ya. Arabalar çok iç, iç, hoşuma gidiyor şu an. İçine alıyor değil de çok hoşuma gitti şu an arabalar. Aynen araba hoşuma geldi. Bu kim amına? Selamünaleyküm.
Hogging all the action, I see.
Sen bana telefon numaranı versene birader.
Rather than just shadowing me everywhere, why don't you come along with your enemies?
Ben geçen bir telefon numarası buldum ha. Bunu ara.
I might just do that.
Bir de anana selam. <laughs> Arabaya bin. Konuşma, arabaya bin. Çok konuşma, arabaya bin. Bir de ben bu bölümden sonra bir oyunu kaydedeyim.
Aksi takdirde oldu ki öldük, en azından yakın bir yerden başlayalım abi. Hani oldu ki öldük möldük diyelim, silah almak için bir daha para vermeyelim. Bu açıdan diyorum. Vallahi çok güzel araba kullanıyorum. Ehliyetimi babamdan aldım kardeşim. Babam da kasaptan almış. Kasap da anamdan almış. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Evet. Ah.
You must be Cortez's new gun.
Till more fateful opportunities arise.
Konuşma lan.
We'll be here any minute. We both better get a good vantage point. Okay, I'll take the balcony and get the roof across the yard.
He, bu köşe benim o köşesi. Köşe kapmaca mı oynuyor zaman? Ben küçükken hep bunları öldürüyordum amına. Meğerse bunları kovacakmışız. Lay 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 lay. Şu göbekli dayı bana benziyor ya. Bu ben ya.
Don't worry, man.
Aa, araba geliyor. Res, araba geliyor amına koyayım.
I just wanna move, man.
Diaz's men are getting cut down! Don't worry, I got you covered. They think they can take on Ricardo Diaz?
Oğlum ben aşağı düştüm.
Give me that!
Ananı sikeyim, paralara bak. Allah. Eyvah. Yalnız adamları iyi siktim moruk. Adamları iyi siktim. Yalnız az önce büyük soygun yaptım ha. Nereden geliyor? Ananı sikeyim, buradan geliyor. Oğlum sizde hiç mi amına koyayım göz nişan arpacık marpacık yok amına, adamın götünü dibine sokuyorsunuz herifi.
I want to hear you scream.
Sen nereye gidiyorsun? Bunlar kim amına?
Yeah, my money!
Ulan madem keskin nişancımız vardı bana niye söylemediniz bunu?
Stand there, you prick! Chase that dickhead down!
Buraya gel. Buraya. Parayı kırışalım. O para benim güzel kardeşim. Şimdi ben parayı alıp gitsem. Oyunu burada bitirsek. Her şey tatlıya bağlanmaz mı?
Bir de ben şu silahı alacağım. Bu silah daha güzel. Yani ben daha çok seviyorum.
I live! Dickheads! And it's all down to you. What is your name?
Tommy.
I see you soon.
Tommy Vercetti bro.
Shit, where's that guy Lance?
Aa. Lance yok. Bizi sattın mı göt? Şimdi hocam mecburen videonun burada sonuna gelmek zorundayım. Normalde gelmem. Normalde daha oynardım ben. Ama A'nın görevlerini yapmak zorundayım ki bu bölgedeki görevlerimizi bitirmiş olmamız şart galiba. Bilmiyorum yani. Yanlış hatırlam-, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Hani oradaki görevleri herhalde bitirmem gerekiyor. Bu yüzden. Ha, dur bakayım, Diaz arıyor galiba.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for... I asked that prick Cortez. He said you're the real deal, my friend. Well, you not come see me. I need a guy like you. All I have are those dickheads.
İyi para vereceksen gelirim.
Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Tamam, A'nın görevlerini bitirelim. Ee, ben videonun dışında yapacağım A'nın görevlerini. Yani tek görev var. Uçak göreviydi. R P G uçak göreviydi galiba. Bu sikik patlatma bina var. Bina patlatma görevi var ya o. o. Onu videonun dışında yapacağım. Ee, <clears throat> uzun uzun sürüyor çünkü bayağı bir. Diaz'ın görevlerini bir sonraki bölümde geçelim abi. Yani daha mantıklı olur bence. Şöyle ben şunu şuraya bir kaydedeyim. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler ve günler oyunlara abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Daha çok G T A Vice City Definitive Edition serilerinin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
If you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit.